Bebe nerede diyen de ne cevap vereceğiz Ali'ye? Herif herif değilse ben ne edeyim be hey hanım? Sus hele! Ali'ye bahane bulma! Ali değil de ben miyim suçlu? On bir kardeşiz biz! Hepsinin boy boy çocukları! Bütün ısımlarım öyle! Teyze kızımın yedi, emmi kızımın dört, hala kızlarımın! Hepsinde sürüsüne bereket maşallah! Hepsi de oğlan! Bebe nerede diyende de Ali'ye ne diyeceğiz peki, Ali'ye ne diyeceğiz? Tohum çürümüşse tarla ne etsin be hanım? işte böyle dersin! Hı? Kırığı geldi gene? Fazla ileri gittin. Bir de döl tutu verirsen. Keşke. Ah, ona bir oğlan doğursam! Doğursam da kucağına veriversen. Kime kız? Kime ne doğursam dedin? Alime bir oğlan doğursam! Al desen. Al Ali. İşte bu senin dölün, senin oğlun. Ali, kırığından olma çocuğu kendinin sanacak, öyle mi? Dünyalar Ali'min olurdu, bir sevinir, bir sevinir! Kız! Yoksa del mi tuttun? Oğlum evlat, Büyük Mevlam benim yüzümü de güldürdü! <laughs> Kız! Koca avrat! Koca avrat! Gözün aydın yavrum, iki aylık! Ola ki daha da fazla! Oğlum evlen büyük ninem çok büyük <laughs> Hele biraz daha büyü. Baban gelecek, bizi şehre götürecek. Sen okullara gideceksin, büyük adam olacaksın. Yordun mu seni? Acıktın mı? Hele dur, az daha sabır. Do, seni öz sütümle büyüteceğim. Bak hanım, evde oynaş aldığını hem Ali'ye, hem köylüye duyurmam gerek! Oynaşım oynaşım yok ki benim, Kimene duyuracaksın? Senin kırığım, oynaşım sandığın Ali'ydi Ali! Yalan! Yalan söylüyorsun! Kitaba el basarım ki Ali'ydi! Ama sen çekemiyordun, duyup üzülmeyesin diye de Ali'den öyle mi? Ali'den! O zaman daha kötü ya! Daha kötü! Hayır Komşulara eve erkek aldığını duyurmam gerek Ali'ydi dedim sana Ali'ydi o Ali olsun ne çıkar Hanımın oynaşı kırı benim deyip köylü önüne varacak diye ya Laf çıkmaya görsün bir Davul vurdurup tellal barsam boşuna Ama o zaman da Alim seni tutar mı sanıyorsun? Tutacak Çünkü kör avrat şahan gözlü de olsa Dile düşmüş avrattan iyidir Bak Zilha bacak Ali'nin aklını çelen, seni buraya getiren, başlık paranı veren benim. Geldin geleli sana saçımı süpürge ettim, yalan mı? İnsan sevdiği için her şeyi yapar. Ali yokken çektik burada. O zaman susarım. Dölsüz Ali dedirttin erine. Bari kahpe avratla Ali dedirtme. Öyle bir ağzını aç, öldürürüm seni duydun mu? Öldürüm, öldürürüm, öldürürüm. <laughs> Oğlum evlam. <laughs> Avcı Ali geliyor! Selamün aleyküm! Selamun aleyküm! Merhaba! Hoş geldin Ali Yiğit. Maşallah, şehir yaramış! Müjdeyi aldın mı? Bir oğlun oldu, nur topu gibi hem de! Ah. Alim! Oğlan nerede? Oğlum nerede? Ali! Bu yanda mı? Nerede? Ali! Zilha döl tutmamış! Umma olmuş! Yel girmiş karnına, kuru gebelikmiş, kil nene dedi! Zilha hava doğurdu dedim, anladın mı? Döl tutmamış, gebe olmamış! Eğlendiler ben, eğlendiler! <laughs> Mevlam büyük Ali! Doğru Mevla büyük İşte sonunda bir çocuk verdi sana Hanım gebe Doğru mu? Doğru ama Hangi kırığından teyledi belli değil artık Sen şehire gittikten sonra Beni bir paraydı herifleri Ali Ali Senin çocuğunu kimsenin değil Biliyorsun sen gene öyle bir Tohum çürükse tarla ne etsin? Hanım en akıllıcasını yaptı, sağlam tohumu buldu, Gölsüz Ali havadan döl sahibi oldu! Kapa çeneni, yoksa öldürürüm seni! Beni öldüreceğine kahpe avradını öldür! <laughs> Ali! Ali! Namusun temizlenecekse öldür beni, razıyım! Öldür ki Avcı Ali adın, gölsüz Ali adın, boynuzlar zariye çıkmasın! Defol! Thank okay. you. Doğru mu dedikler? Komşular! Kulak verin dediklerime! Köyünüz hanım karının yüzünden kahveli köy oldu! Gavvas Ali yüzünden boynuzlu köy oldu! Dönsüz Ali'nin avradı gibi Ali'den değil! Oynaşından, kırığından gebe! Gayrı bu köyde durulmaz, ne namusu kaldı ne bir şey! Karaları oynak tutuyor, evleri boynuz büyütüyor! Ey ahali, bu köyün namusu kimden sorulur, sizden değil mi? Gavvat Ali ile kahpe avradını yaşatacak mısınız? Bırakacak mısınız köyün içinde geçsinler? Adınız kahpeli köy mü olsun komşular? Adınız kahpeli köye mi çıksın komşular? Hele duyun komşular! Komşular! Bu Ali Gavvat Ali'dir! Bu Ali boynuzlu Ali'dir! Böyle bilin, böyle duyun! Kahpe hanımın leşi alınmadan durulmaz! Boynuzlu Ali! Gavvat Biliyorsun Alim, o gece Samanlık'ta hep oynaşım sanıyordu seni, biliyorsun! Senden başkasının eli elime değmedi hiç, biliyorsun! Karnımdaki dön, senin dönün, senin, senin! Ali! Namusunu temiz et Ali! Senin namusunu temize çıkar Ali! Sen namusuna sahip çıkmazsan! Biz çıkmasını biliriz Ali! Namusunu temizle Ali! Namusunu temizle Ali! Namusunu temizle Ali! Beni öldüresin istiyorlar, Alim! Beni için rahat edecekse öldür, Alim, öldür! Senden başkasını sevmedim. Karnımdaki senin dönün, biliyorsun. Ama öldür! Öldür namusunu temiz et! Sana dölsüz Ali dedirtmedim, gavvat Ali de dedirtmem, öldür! Kahperin leşini, Namusunu temizle Ali! Senin namusunu temizle! <laughs> öldür beni Ali! Madem öyle istiyorlar öldür! Onun evlendiği, o biliyor! Karnımdaki senin dönüm! Öldür Ali! Öldür! İyi düşün bütün Varmadıysa eğer bize teslim et onu cezası reçimdir. Reçim. Ormuz kahpe. İdinin kahvesi. Köyün namusunu iki paralık eden kahpe. Hele komşular komayın. Komayın kahpeyi. Bismillahirrahmanirrahim. Köyümüzün namusunu sen bu kahvenin kanıyla temizle ya Rabbi. Gidiyoruz işte! Birini Selemani olmaya kalksın, vururum! Köyünüzü başınıza çalın! Ne avradımdan, ne de doğacak vazgeçiyorum! Dilediğiniz kadar namussuz deyin Namusun ne demek olduğunu sizlerden, şu yobazdan! Şu alçaktan! Şu kanemiciden çok daha iyi bilirim ben! Bir şey, yerde mi? Şehirde Kadınlar bile çalışıyor Bir güzel evimiz olacak Adam gibi çalışıp Adam gibi yaşayacağız Oğlumuz cahil kalmayacak okuyacak Kimsenin değil Kendimizin kulu olacağız bundan böyle